Hiç fark ettiniz mi? Bazen bir emoji, bir görüldü işareti ya da yazıyor simgesi bile kelimelerden daha fazla şey anlatır. Evet, artık beden dilimiz yalnızca fiziksel değil, dijital bir bedene de sahibiz. Telefonlarımız, mesajlarımız, video görüşmelerimiz, hepsi farkında olmadan kullandığımız yepyeni bir sessiz dilin parçası. Bu dilin adı ekranların sessiz dili. Bugün bu sessiz dili birlikte çözümleyeceğiz. Emojilerden bakışlara, tıklamalardan suskunluklara kadar. Çünkü bazen en yüksek ses sessizliğin içinde saklıdır. Dijital beden dili, emojilerin gizli anlamı. Günümüz insanı günde ortalama 70 kez mesaj gönderiyor. Ve bu mesajların neredeyse yarısında bir emoji, bir GIF ya da bir reaksiyon simgesi var. Ama düşündünüz mü? Bu semboller aslında neyi temsil ediyor? Bir gülümseme emojisi gerçekten gülümseme mi? Yoksa bir tamam maskesi mi? Bir kalp her zaman sevgi anlamına mı geliyor, yoksa bazen yükümlülük mü taşıyor? Araştırmalar gösteriyor ki emoji ve GIF'ler aslında yeni bir beden dili formu. Antropologlara göre insanlar ilk kez jestleri yazılı biçimde yeniden yaratıyor. Yani parmak uçlarımız yüz kaslarımızın yerini almış durumda. Typing yani yazıyor işareti bile karşımızdakine dair onlarca duyguyu tetikliyor. Beklenti, heyecan, hatta endişe. Bu iki küçük hareketli nokta bile beynimizdeki sosyal ödül merkezini aktive ediyor. Görüldü. Dijital anksiyetenin yeni yüzü. Bir mesaj atarsınız, karşı taraf okur ama cevap gelmez. İşte modern çağın en küçük ama en etkili sessizliği. Görüldü. Bu tek kelime bile beynimizde red sinyali yaratır. Sanki biri yüzümüze karşı hiçbir şey söylemeden uzaklaşmış gibidir. Psikologlara göre bu, dijital çağın en yaygın mikro travmalarından biri. Çünkü cevapsızlık beynin iletişim döngüsünü yarım bırakır. İnsan zihni tamamlanmamış desenleri sevmez. Bu yüzden neden cevap vermedi düşüncesi bizi içten içe kemirir. Ama belki de o kişi sadece meşguldür. İşte dijital sessizliğin tehlikesi. Her boşluğu kendi korkularımızla doldururuz.
Görüntülü dünyada sahne almak. Video görüşmeleri artık hayatımızın bir parçası. Ama çoğu zaman kamerayı açtığımızda sahneye çıkmış gibi hissediyoruz. Ekrana bakış açımız, arka plan rengimiz, ışığın tonuna kadar her şey artık yeni bir performans biçimi. Uzmanlar buna Zoom fatigue yani ekran yorgunluğu diyor. Çünkü dijital ortamda beden dilimizi sürekli kontrol etmek zorundayız. Gerçek hayatta bir bakış kaçırmak doğaldır. Ama kamerada anında yanlış anlaşılır. Yani artık hem konuşuyoruz, hem de göz temasını koruyoruz, hem de kendi görüntümüzü sürekli izliyoruz. Kendimizin seyircisiyiz artık. Gerçek dünyada bedenin dili, ekranları bir kenara bırakalım. Peki ya yüz yüze iletişimde neler söylüyoruz farkında olmadan? Bir kaş kaldırma, bir baş eğme, bir mikro mimik. Bunlar beynimizin milyonlarca yıllık evriminin kalıntıları. Bilim insanı Paul Ekman 10 binden fazla mikro ifadeyi kategorize etti. Bu ifadelerin çoğu kültürden bağımsız. Yani bir insanın yüzünde korku ya da öfke varsa bunu dünyanın her yerinde anlayabiliyoruz. Bu da bize şunu söylüyor: İletişimin özü hala sessizlikte. Mesafe ve alanın psikolojisi. Birinin size çok yaklaşmasından neden rahatsız olursunuz? Ya da bazı kültürlerde neden sarılmak samimiyet göstergesidir? Bu, proxemics yani kişisel alan biliminin konusudur. Pandemi sonrası bu sınırlar daha da keskinleşti. Artık yakınlık yalnızca fiziksel değil, psikolojik bir konfor alanı. Bir metre fazla yaklaşmak, bazen bir kilometre uzaklaşmak kadar soğutabilir ilişkileri. Sesin gölgesi, ton, vurgu ve belirsizlik. Sözler duyguyu taşır ama sesi duygunun rengi belirler. Aynı cümleyle 100 farklı anlam üretebiliriz. İyiyim. Sesin tınısı, nefesin süresi, sessizliğin tonu hepsi mesajın anlamını değiştirir. Bu yüzden text mesajlarında sesin olmaması bizi tahmin etmeyi zorlar. Ve işte bu yüzden bazen yanlış anlarız. Yanlış okunan sinyaller. Bir kültürde göz teması dürüstlüğün işaretidir. Bir diğerinde ise meydan okumadır. Bir toplumda sessizlik saygıdır, bir başkasında ilgisizlik. Kültür farkları dijital çağda da kendini gösteriyor. Bir emoji, bir jest ya da bir üç nokta bile farklı anlamlara bürünebiliyor. Bu yalnızca kültürel değil, nörolojik çeşitliliğin de bir meselesi.
Otizm spektrumundaki bireyler için göz teması veya mimik farklı anlamlar taşır. Gerçek empati bu farkları tanımak ve saygı duymakla başlar. Aktif dinlemenin sanatı. İletişim yalnızca konuşmak değildir. Dinlemek de aktif bir eylemdir. Mirroring yani yansıtma bu konuda güçlü bir tekniktir. Karşınızdakinin duruşunu, temposunu, nefesini hafifçe yansıtmak beyinde bir güven duygusu yaratır. Ama unutmayın, yapay taklit değil, gerçek farkındalık önemlidir. Göz teması kurmak, başla onaylamak ve "anlıyorum" demeden anlamaktır asıl mesele. Ellerin dili. Bir konuşmayı hatırlarken ellerin nasıl hareket ettiğini fark ettiniz mi? İnsan eli düşüncenin uzantısı gibidir. Araştırmalar ellerini aktif kullanan konuşmacıların daha ikna edici algılandığını gösteriyor. Ama ölçülü olmalı. Çok fazla hareket mesajın odağını dağıtır. Azıysa enerjiyi boğar. Tıpkı bir orkestra gibi, jestlerin ritmi duygunun müziğini taşır. Ortama uyum, yani odayı okumanın psikolojisi. Her sosyal ortam kendine ait bir dil taşır. Bir toplantıda fazla mimik, bir iş görüşmesinde fazla sessizlik. İkisinde de denge gerekir. Reading the room, yani odanın nabzını tutmak, iletişimdeki en güçlü sezisel becerilerden biridir. Birinin duruşu, diğerinin nefesi, ortamın enerjisini yansıtır. Yapay zeka ve duygunun okunuşu. Artık makineler de bizi okumayı öğreniyor. Yapay zeka ses tonumuzdan ruh halimizi çıkarıyor. Kameralar mimiklerimizi analiz ediyor. Ancak şu soru önemli. Eğer makineler duygularımızı anlıyorsa, biz birbirimizi hala anlayabiliyor muyuz? Teknoloji gelişiyor ama empati azalırsa geleceğin iletişimi sessiz değil, soğuk olabilir. Empatinin yeni dönemi. Gerçek empati gözle başlar. Dinlemekle büyür. Sessizlikle derinleşir. Dijital çağın en büyük sınavı görülmek değil, anlaşılmak. Her kalp emojisi samimiyet taşımaz ama her sessizlik bir soğukluk değildir. Bazen bir üç nokta işareti bile "seni dinliyorum" demektir. Geleceğin sessiz dili. Belki bir gün iletişim tamamen sessiz olacak. Sözler değil, hisler konuşacak. Ekranlar değil, kalpler bağlanacak. Ama o zamana kadar ekranlarımızın sessiz dilini öğrenmek zorundayız. Çünkü anlamadan konuşmak, duymadan dinlemek gibidir. Bu dünya çok gürültülü ama anlam hala sessizlikte saklı. Bu, Beyin ve Zihin. Görüşmek üzere.